Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159.
Yanımda bugün bir tane hostesim de var.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Koskocaman kaldırım yapmışlar sizin için buraya hanımlar. Oluyor mu yani <laughs> böyle kol kola girmişsiniz? Herkese tekrardan yeni bir haftanın yeni bir günün sabahından günaydın arkadaşlar. 3 haftanın ardından sonunda bugün geldik, evimizde uyuduk. Dün de göndermeyeceklerini zannediyordum aslında, ben bir şey demeyecektim aslında gönderin göndermeyin diye ama onlar beni gönderdi artık Bursa'ya. Zaten yine uyumaya geldik gibi oldu, bir şey değişmedi. Şimdi her zamanki gibi rutin sabah sporumu yapacağım. Bir haftadır doğru dürüst spor da yapamadım çünkü. Ondan sonra duşumuzu alırız. Zaten şimdi nereye gideceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz inanın ben de bilmiyorum. Adres atacağız demişlerdi. Henüz hiçbir şey yazmadılar da. O yüzden şimdi biz ilk önce sporumuzu yapalım. Ondan sonra duş falan alırız. Duşu dün alacaktım. Sular kesikti. Detayları tekrar yolda konuşuruz zaten. Şimdi ben sporumu yaparak güne başlayayım. Tırda görüşürüz. Rutin sabah sporumu da yaptım. Şimdi gideyim bir de duş alayım. Şu sakallarımı da keseyim. Çok uzattık. Bir kendimize çeki düzen verelim. Şu sakallarımıza da biraz bakalım, bakım yapalım. Daha sonra tekrar tırda görüşürüz zaten. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Yeni bir yolculuğa da hoş geldiniz. Biliyorsunuz size en son bize adres göndermemişlerdi. Nereye gideceğimizi tam olarak bilmiyorum demiştim ama aslında yani SMR'lerden, evraklardan baktım. Nereye gideceğimi biliyordum yani. Balıkesir Gönen'de Samet Traktör var. Oraya gideceğimi biliyordum. Ama sadece Gemlik Gümrük'te evrak verecek miyiz, vermeyecek miyiz tam olarak ondan emin olamadığım için ben bir şey söylemedim. Sabahleyin de beni aradılar. Evrak vermene gerek yok. Dost doğru şeye geçebilirsin dediler. Balıkesir'e geçebilirsin dediler. Biz de şimdi yanımda bugün bir tane hostesim de var. Kız kardeşim. Kız kardeşimi de aldım bugün. Onunla birlikte gidiyoruz. Bu da benim eski çalıştığım firma Orkun <laughs> ama yazılarını mazılarını silmişler. Böyle o.com diye bir şey kalmış. Ne oldu da belli değil. Kapaklarını kullanıyorlar herhalde sadece. Neyse biz şimdi kardeşimle beraber buralardan böyle yaylana yaylana artık Balıkesir Same'ye gideriz. Yükümüzü boşaltırız. Ne zamandır kız kardeşim de deyip duruyordu. Abi beni de götür, abi beni de götür diye. Şimdi götürmekten de sıkıntı yok ama gittikten sonra tam olarak ne zaman döneceğimi bilmediğimden dolayı onu da yanımda rezil etmek istemiyordum. O yüzden götürmüyordum. Şimdi Balıkesir'den sonra da tekrar Bursa'ya dönebileceğimi düşündüğümden dolayı onu da yanımda götürmek istedim. Biz de buralardan böyle işte geze geze Balıkesir'e gideceğiz bakalım şimdi.
Aşktan adam misali acıdan nefes alamazken Önümde günler, gündüzün gecenin farkında. Şimdi hepsini geri verin bana. Kalbimin orta yerinde bu nasıl bir cumhuriyet, seninki nasıl bir hakimiyet, ben anlamadım.
Kalbimin orta yerinde bu nasıl bir cumhuriyet, seninki nasıl bir hakimiyet ben anlamadım. Sustum sustum sonunda dayanamadım.
Sustum sustum sonunda dayanamadım. Aşk mısın dert misin yoksa canına susamak mı?
Aşk mısın dert misin yoksa canına susamak mı?
Benimki hayatı kovalamak mı?
Benimki hayatı kovalamak mı? Dört duvar evlerde uyudum uyandım da hala anlamadım.
Dört duvar bu evde uyudum uyandım hala anlamadım.
Evet, biz şimdi şu aşağıki yoldan da ayrıldık. Şimdi Bandırma Organize Sanayi Bölgesi'ne doğru gidiyoruz. Çok bir yolumuz da kalmadı. Buradan yol ayrımından çıktık. Şimdi bu yolda böyle dümdüz takip edeceğiz. Ondan sonra büyük ihtimalle gittikten sonra birazcık gümrüğün açılmasını bekleriz orada. Gümrük ne zaman açılır bilmiyorum. Genellikle bunların işleri çok uzun sürmüyor. 1-2 saatte hemen açıyorlar gümrüğü, bizi boşaltmaya alıyorlar. Gittiğimiz zaman göreceğiz bakalım. Şimdi buradan böyle devam ediyoruz biz yolumuza. Gittiğimiz yerde zaten şu karşıda görünen yere gidiyoruz. Orada hemen şurada arka tarafta kalıyor birazcık. Bakalım, umarım çok uzun sürmez. Misafirimizi <laughs> de yanımızda rezil etmeyiz umarım da ya bugün ya yarın Bursa'ya geçersek sıkıntı yok. Ama ondan sonra bizi başka yerlere gönderirlerse bilmiyorum artık. Misafirimiz, hostesimiz de bizimle birlikte gezer artık, ne diyeyim başka. Gezmek isteyip duruyordu zaten sürekli. Bu hanımlar kol kola girmiş yolun ortasından niye yürüyor mübarekler ya? Gölge diye mi yürüyorsunuz? Koskocaman kaldırım yapmışlar size için buraya hanımlar. Oluyor mu yani <laughs> böyle kol kola girmişsiniz? Ya sen de geliyorsun diyecektim ama kusura bakma, günahını aldık. Yol kapalıymış orada. Az daha ben de söyleyecektim dayı sen nereye geliyorsun diye. Yolu kapatmışlar. Biz şimdi buradan böyle sol tarafa dönüyoruz. Genişten genişten. Samet Traktör de zaten tam şu karşıda yolun sonunda kalan yer. Oraya biz bir gidelim bakalım şimdi. Oraya gidelim. Ben evrakları falan veririm. Tırı park ederim. Ondan sonra kaydı size tekrardan başlatırım zaten.
Hala geliyor.
Fıtı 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 fıtı.
Hala aynı yerde yürüyor.
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Hala yürüyor. <laughs>
Ne çekip duruyorsun paparazzi? Geldik. Evrakları verdik geldik. Şimdi bekleyeceğiz. Şimdi beklemeye başlıyoruz. Evraklarımızı da verdik. Tamam hadi kapat. <laughs> Ne yaptın? Gidip gelene kadar çektin mi? Şimdi yine maşallah buranın gümrükçüleri de bayağı hızlı. Hemen gümrüğümüzü de açtılar. Şuradan sağdan içeriye gideceğiz. Yükümüzü boşaltacağız. Ondan sonra vallahi ne yapacağız, ne edeceğiz tam olarak bilmiyorum. Artık fileye mesaj atacağız, bekleyeceğiz. Biz şimdi ilk önce şu yükümüzü şuraya bir boşaltalım. Evet, şimdi buraya yükümüzü de boşalttık. Tam düşündüğün gibi tekrardan bizi gerisin geri Bursa'ya yönlendirdiler. Ben şimdi oraya geçerim. İlk önce hostesimi bırakırım çünkü Orhan Gazi'den tekrar bir yere yüklemeye gideceğim. Hostesimizi de götürüp rezil etmeyelim yanımıza, nereye gideceğimi bilmiyorum. Şimdilik bu kadarlık gezi yeterli. Onu eve göndereyim. Ondan sonra biz zaten tekrardan Döktaş'a geçeriz yüklemeye. Yani kardeşim sen de eğer bacım, sen de eğer gezmek istiyorsan aç videolarımı izle işte. Abim burada sürekli her gün videosunu paylaşıyor zaten. Şimdi biz şuradan tekrar şu dingilini kaldırdı. Biz şuradan sağdan çıkıp gideceğiz. Şuradan traktörlerine mraktörlerine takmadan, sürtmeden, vurmadan, kırmadan. Şimdi şunun dingilini kaldırınca biraz daha içeriden alıyor bu. O yüzden bizi zora sokuyor. Şimdi biz inşallah diyeceğim de mümkün değil ki o lastiği oradan kurtarayım ben şimdi. Şimdi şunu şuradan bir kurtarmam lazım ilk önce. Aslında gayet genişten de aldım ya. Ben buradan çıkmakla hiç uğraşmayacağım. Direkt şu diğer taraftan çıkacağım ya. İlk önce şunun dingilini bir kaldırayım da başıma bela yoksa bu dingil. Dingil insin. Ben direkt şu sol taraftan çıkacağım. Allah uğraşamam buradan çıkmakta şu anda. Onların traktörlerine falan çarpmayalım tekrar dediğim gibi de. Şuradan şöyle. Ben şimdi bunu buradan böyle kurtarırım. Aynen buradan bile zaten zor kurtarıyorum, görüyorsunuz. Tamam. Burayı böyle kurtardık.
Şimdi dosdoğru gidelim. Tekrar Bursa'ya geri dönelim. Burası da böyle Balıkesir Gönen yolları işte. Biraz önce gelirken şu rüzgar güllerini göremediniz de. Karşıda rüzgar güllerimiz de böyle arkadan güzel bir esinti var. Rüzgar güllerimiz de buradan aldığı hareketle enerjisini üretiyor bakalım. Biz de şimdi motorun verdiği hareketle gideceğiz Bursa'ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bardağını uzat, bardağını, ikram servisimiz başlamıştır.
Afiyet olsun.
Çıkacağım mı, çıkmayacağım mı? Çıkmadığında.
Hadi.
Ah, koyduk. Evet, ikram servisimiz başlamıştır. Şuradan yalanın batsın nereden çıktı? Bir şuradan başka güzel müzik açalım. Hostesimizin bize ikram yapması gerekirken biz hostesimize ikram yapıyorsunuz. İşte görüyorsunuz, bizde servis böyledir arkadaşlar. Karacabey'e geldik, yolumuza devam edelim biz şimdi.
Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159 Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number 301A.
Evet, şunu iptal edelim, müzik falan başlamasın şimdi de. Evet hostesimiz, bizimle olan yolculuğum buraya kadardı. Ben şimdi şuradan sağ tarafa bir durdurayım kendimi. Bir şu hostesimi bir indireyim. Hostesimi buradan şimdi eve gönderiyorum, eve postalıyorum artık. Yolculuğumuz buraya kadardı. Ondan sonra ben şimdi nereye giderim, ne yaparım, ne ederim bilmiyorum. Hostesimi de yanında rezil etmek istemiyorum. Evet hanımefendi, lütfen aracınızda değerli, kıymetli eşyalarınızı bırakmayınız. Bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için ve bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Nice yolculuklarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bay bay. Şimdi ben şu kardeşimi bir göndereyim. Hostesimizi orada bıraktık ve onu bıraktım. Ondan sonra direkt Orhan Gazi, Döktaş'ta tekrardan buraya yükleme için geldim. Hatırlıyorsunuz, buraya bir sefer daha gelmiştik sizinle beraber. Ben şimdi tekrardan tırımı şuraya sağ tarafa park edeceğim. İçeriye bir gideceğim, soracağım bakalım yükümüz hazır mı değil mi, bizi bekletecekler mi bekletmeyecekler mi, ne durumda diye öğreneceğim. Ondan sonra işte zaten biliyorsunuz, hazırsa içeriye gireriz. Direkt yükümüzü alırız, çıkarız, gideriz. Hazır değilse de artık bekleriz ama inşallah çok bekletmezler. Fazla da yaklaşmayalım, şurada şunlara biraz sıkıntı oluyor. Şöyle el frenini de çekeyim. Tabletimin şarjı doldu mu acaba? 91. Bunu çıkartalım, çok da şarj etmeyelim. Şu da kaydı aşağıya düştü.
Tırdaki internet sıkıntımızı da hallettik. Görüyorsunuz şöyle bir tane Superbox aldım ben kendime, artık internet sorunumuzu da hallettik. Videolara hız kazandırmaya çalışacağım artık bu saatten sonra. Şimdi ben gideyim ilk önce içeriye bir sorayım geleyim. Buradaki yüklememiz de hazırmış. Direkt kaptan içeriye gel kantarını yap dediler. İçerideki yüklemeyi merak edenler de Kaptan Jack Sparrow videosunu izleyip buradaki gidişatı, işleyişi izleyebilirler. Meraklarını giderebilirler. Ben şimdi içeriye girip yükümü alacağım buradan. Şimdi <clears throat> yine boğazım bir gıcıklandı. Buradaki yüklemeyi yaptım, bitirdim. Hava da karardı. Orada ay da ne güzel parlıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor buradan bakarken. Şimdi şuradan çıkışa doğru ilerliyorum. Buradan Gebze Konak Tır Parkı'na geçeceğiz. Orada yatar mıyız, dorseyi mi bırakırız, çıkarız, inanın ne yaparız hiç emin değilim, hiç bilmiyorum. İlk önce oraya bir gidelim. Ondan sonra tekrardan zaten yolda konuşuruz. Bugün yükleme biraz daha uzun sürdü çünkü daha fazla malzeme attılar. Bakalım tekrardan ya İdo'da ya yolda ben kaydı başlatırım. Hepinize tekrardan selam. Hepinizin yeni videoda hoş geldiniz diyecektim ya. Hatırlıyorsunuz en son Döktaş'tan çıktım geldim. Beni Gebze Konak Tır Parkı'na gönderdiler. Biz Dorse'yi buraya bırakacağız. Şu iki kırmızı dorsenin arasına girsek mi girmesek mi onu tam emin olamadım da. Bence biz oraya gireriz ya. Bakayım. Çok karanlık burası ya. Bu Gebze Konak Tır Parkı'nı pek sevmiyorum ben açıkçası o yüzden. Şurada park edecek başka bir yer var mı? Ben şuraya şöyle ya da durun ya. Şu karşı tarafa kessek bence daha rahat edeceğiz. Biz kendimizi böyle niye buraya park edeceğiz diye zorlayalım ki. Şurada park edebileceğimiz en rahat yeri seçelim. Dorseyi bırakalım. Ondan sonra tekrardan gerisin geri Bursa'ya bir iş yazmışlar. Tofaş. Evet, Tofaş Otomobil Fabrikası'na yük yazmışlar. Şu Sarp International. Ben video yüklüyordum. Video yüklerken size kayıt mayıt açayım dedim de o bilgisayarın video yüklemenin bahanesiyle unutmuşum açıkçası. Orada taş falan var. Biz nasıl yapsak? Orada taş maş var ama. Tamam, burada taş yok. Vallahi şuraya koyacağım. Burası güzel. Aynen, evet. Oraya koyalım dorsemizi. Burası çok karanlık. O yüzden iyi olmuyor böyle o kadar karanlık olması buranın. Şöyle bir düzleyeyim tırı. Tırı düzledik de. Bence kurtarırım ya. Şöyle tam şey yapsak.
Sağ taraf Mars'a çarpmaz. Orası kurtarır ya. Orası kurtarır. Şöyle gidelim biz geri geri. Şöyle toplayalım biraz da. Normalde burada bizi yönlendiren bir tane arkadaş oluyordu. Herhalde biz birbirimizi kaybettik ya da beni görmedi, fark etmedi. Beni yönlendiren de kimse yok. Ben kendi kendimi artık buraya yönlendirerek dorseyi buraya bırakacağım ve çıkacağım. Karanlıkta sağa solda zarar vermeyelim tabi de. Hoş olmaz öyle olması. Biraz daha sağa yanaştırabiliriz dorseyi. Bu kadar şey yapmayalım, dışarı bırakmayalım. Dün de Pendik Liman'a dorse keserken, dün müydü? Hayır, cumartesi akşamıydı. Cumartesi akşamı da Pendik Limanı'na dorse keserken beni şöyle sağımdaki dorseye 0'a 0 yanaştırdılar. Diyorum kol açılmaz, ayakları açamam. Diyor açarsın. Diyorum açılmaz, dedi açarsın. İyi dedim tamam. Yanaştırdım. Ondan sonra kol yerinden bile çıkmıyor. Dedim madem dedim kol açarız dedim. Gel dedim madem sen aç dedim burada bu kol dedim. Geldi kendisi de mal mal suratıma baktı ilk önce. Bildiğin gibi yap dedi. Ondan sonra kalktı gitti adam yanımdan. Bu sefer de çok mu yakın yanaştık ya? Çok da yakın değil sanki. Karanlık olduğu için birazcık. Evet, bu sefer de çok yakın yanaştık. Bakayım açabilir miyim ki orada kolu acaba? Yok. Onu anlatırken yine işte aynen böyle bu şekilde yanaştırdılar beni oraya. Kolumu açamadık. <laughs> Koskocaman yere 2 saatte yanaşamadık ya. Allah Allah. Ya şurada video yüklerken birazcık o kafama karıştırdı herhalde. Şurada bir yandan bilgisayara bak, bir yandan direksiyona bak falan filan. Pek biraz hoş bir durum olmadı o. Daha erken yükleyecektim derken de zamanımız olmadı. O sebepten dolayı daha şimdi yükleyebildim. Yeni videomuzda yayında. Tabi siz benim çok yerimden geliyorsunuz. Yani aramızda bir 20 gün falan var nereden baksanız. Şöyle yanaşalım. Ondan sonra ben dorseyi keseyim. Gideyim yukarıya evrakları teslim edeyim. Ondan sonra da Pendik Limanı'na geçeriz zaten. Tamam. Evet, ben dorseyi kesip geliyorum şimdi. Ne kadar güzel gözüküyor ya. Umarım siz de bu güzelliğe benimle beraber tanık olabilirsiniz. Durun şöyle bakayım. Vallahi o kadar da güzel gözükmüyor kameradan ama neyse. Oraya dorseyi de kestim. Şimdi çıktım. Pendik Limanı'na doğru gidiyorum. Daha önce hiç şu içeriden şu yolda kullanmamıştım. Acep bir yol nereye çıkar? Girer mi, çıkar mı, çıkmaz mı? Şimdi sizinle beraber öğreneceğiz, test edeceğiz. Bakalım şimdi ben buradan böyle gidiyorum.
Burası da girilmeyecek bir yer değilmiş ya. Biz buraya dorseyle bile gireriz yani. Burası güzel bir yolmuş. Sağ olsun oradaki abi de bana bir tane Fanta hediye etti. <laughs> İçersin deyip. Sağ olsun. Bakalım eğer dorsemiz hazırsa Pendik Liman'dan direkt dorsemizi alırız. Çıkarız gideriz. Hazır değilse de burada yol varmış. Buranın yolunu böyle kapatmışlar sol tarafa. İleriden dönüş veriyorsun. İnşallah dönebiliriz diyorum ben de. Senin verdiğin dönüş için. Ama bence buraya geri dönmeye gerek yok ya. Sanki şu aşağısı bizi bağlar gibi gözüküyor ya. Bakalım. Şimdi bir inelim o tarafa doğru.
In 300 meters, merge onto Terminal Caddesi.
Bence bu yol bizi aşağıya bağlar. Ben senin dediğini dinlemeyeceğim. Buraya gideceğim. Bakalım. Bağlar mı <laughs> bağlamaz mı çok merak ettim şu anda bu yolu.
Continue on Hükümet Caddesi for 1.5 kilometers.
Nereye dön kardeşim? Akşam akşam. Yalovalı. Stopların bile doğru dürüst yanmıyor. Oradan önüne bir tane araba çıksa sen ne yapacaksın? Ama tek yön herhalde burası. Çift yön mü? Yo, gidiş geliş. Yani gidiş. Evet. Gidiş geliş. Adam benim de kafamı karıştırdı. Burayı çift şerit zannettim bir anda. Önüne araba çıksa ne yapacak ben bilmiyorum. Neyse Pendik Limanı'na bir gidelim. <laughs> Lafı uzatmayacağım. Orada görüşürüz işte. Böyle sakalsız da bir farklı hissettim size video çekerken ya. Sabahleyin bir edit yapacaktım da onu unuttum. Ben onu size daha sonra güzelce ya bu videoyla birleştirip de paylaşacağım. Ya da bilmiyorum, ona güzel bir ayarlama çekeceğim ben her neyse. Şu yüzümde de işte tıraş olduktan sonra birazcık tahriş oluyor. O yüzden böyle kırmızı kırmızı gözüken sivilceler çok belliymiş gibi oluyor. Hoş durmuyor biliyorum ama yapacak bir şey yok. Geçecek yani. Öyle çıkıyor geçiyor. Neyse Pendik Liman'a geldim. Şu an Pendik Liman'dayım. Gittim içeriye sordum evraklar hazır mıdır değil midir diye. Evraklarımız hazır değilmiş. Gemi zaten yeni gelmiş. O yüzden biz yarına kaldık. Bugün burada yatacağım, uyuyacağım, dinleneceğim. Şuradan da içeriye girdim. Sadece buradan çekicileri park ettiğimiz tarafa döneceğim. Orada konteynerler var. Sıra bekliyorum. Sıkıntı yok. Bir tane adam geldi. Böyle yapmaya başladı. Yani dedim ne oldu dedim. Ben dedim içeriye gireceğim. Ondan sonra böyle değişik değişik el kol hareketleri yaptı. Küfür mü etti, sövdü mü, saydı mı, ne yaptı anlamadım. Adama diyorum ki bak içeriye gireceğim ben diyorum. Yani diyorum orada beklesen şu öndeki tır gidecek ve arkası da boştu. İki adım arkaya gitse öndeki tır, ben zaten adama hiç el kol hareketi bile yapmadım. Öndeki tır hareket etse ben içeriye gireceğim. Park edeceğim, gideceğim, evraklarımı soracağım. Adam akşam akşam değişik triplere <laughs> girdi. Bizi kendisine bulaştıracaktı. Neyse ben de şöyle yaptım. Bastı gitti yoluna zaten.
Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Kanalıma girerek diğer günleri de izleyebilirsiniz. Yarın tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Bay bay.